Merhaba arkadaşlar, Burak Oyun'un yeni videonun yeni videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda fraps nasıl kullanılırı şey yapacağım. Nasıl kullanılırı çekecektim. Öyle bir şey vardı. Bakayım. Evet. İlk önce arkadaşlar şöyle dursun. Ben size bir link videonun altına vereceğim linke girin arkadaşlar. Ben de gireyim. Şuradan hemen şöyle şuraya. Evet, bu olması lazım. Evet arkadaşlar, bu benim videonun altından bu linki vereceğim size. Buradan download basın, buradan indirecek. Buradan işte kurulum yöneticisini indiriyor arkadaşlar. Ona iki kere tıkladığınızda açılır. Of. Açılır işte arkadaşlar. Öyle. İndirin arkadaşlar. Sonra ee, oradan indirin. Ben videoyu bir şunu bir tanıtayım. Arkadaşlar ee, buna tıklarsanız bu oyunu çeker. Bunlar böyle kalsın, bu ortadaki böyle kalsın. Bu monitörü çekiyor arkadaşlar. Böyle ön, önümüzü çekiyor. Bunu yaparsanız oyun içi video çeker. Bunu yaparsanız buraya çeker. Ee, burada F P S'yi hangi, mesela ben buraya beş tuşuna bassam bu F P S böyle yer değiştirecek. Böyle böyle buraya yer değiştirecek. Ha, altıya basınca oluyor. Pardon, bu değil. altıya bastım, böyle yer değiştiriyor. Hop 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 yer değişiyor işte. Tamam, bakayım. Movies arkadaşlar video çekmeye yarıyor. Arkadaşlar bu videoyu nereye atacağınızı gösterir. Ben kanal videolarımı atıyorum. Ee, bu hangi tuşla video çekersiniz onu. otuz F P S'de kalsın. Arkadaşlar bunu tıklarsanız her space'e bastığınızda sesin, sesiniz gidip gelir. Yani onu kapatın. Buraya. Ha, oyun içinde şey e, fotoğraf çekmeyi görüyor arkadaşlar bu da. Ee, işte bu bununla fotoğraf çeker. Yani hangi tuş yaptıysanız burayı onunla fotoğraf çeker. Bununla fotoğrafı nereye götüreceğinizi gösterir. Ee, başka ne anlatayım? Başka anlatacak bir şey. Arkadaşlar bu arada e, burada böyle bir Hotmail hesabı çıkarsa full sürümdür. Eğer burada free, miri, yeşil yeşil bir şeyler çıkarsa o full sürüm değildir arkadaşlar. otuz saniyeden fazla video çekmez. Onu söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.